2003-2004 sezonunda Fenerbahçe'nin başına geçen Daum'un o sezonki en büyük rakibi eski takımı Beşiktaş'tı. Siyah beyazlar ligde fırtına gibi esiyor ve ilk yarıyı en yakın takipçileri Fenerbahçe'nin 8 puan önünde tamamlamışlardı. Ama ikinci yarı Fenerbahçe imkansızı başardı ve Daum yönetiminde şampiyonluğa ulaştı. Daum'lu Fenerbahçe bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi gruplarında 3. oldu. Türkiye Kupası'nda finali Galatasaray'a kaybetti. Fakat bir kere daha Süper Lig şampiyonu olmayı başardı. 2005-2006 sezonu ise oldukça enteresandı. Galatasaray ile kıran kırana bir çekişme yaşadıkları sezon son haftaya Galatasaray ile aynı puanda ama artı 11 averajla önde giriyorlardı. Denizli'de Denizlispor'a karşı alınacak bir galibiyet Alman çalıştırıcı önderliğindeki Fenerbahçe'yi bir kez daha şampiyon yapacaktı. Olaylı geçen maçta Denizlispor 89. dakikada Mustafa Keçeli'nin attığı golle 1-0 öne geçti. Fenerbahçe bir dakika sonra Tuncay Şanlı ile eşitliği sağladı. Fakat 16 dakika uzayan maçta Fenerbahçeliler galibiyet golünü bir türlü bulamayınca Sarı Lacivertliler tarihinde ilk kez üst üste 3. kez şampiyon olma fırsatını tepiyorlardı. Daum sezon sonunda kulüpten ayrıldı. Ta ki 2009-2010 sezonuna kadar. Şampiyonluk isteyen Aziz Yıldırım ligi bilen bir hoca olarak Daum'u görev başına çağırdı. Beşiktaş'ı yenerek Süper Kupayla lige başlayan Daum yönetimindeki Fenerbahçe, Avrupa Ligi, Türkiye Kupası ve ligde oldukça iyi gidiyordu. Ama Şubat ayında Avrupa Ligi son 32 turunda Lille elenerek kupa dışında kaldılar. Ardından Türkiye Kupası finalini Trabzon'a kaybettiler. Ligin son haftasına da en yakın rakipleri Bursaspor'un bir puan önünde girmişlerdi. Ancak son maçta Trabzonspor ile Kadıköy'de 1-1 berabere kalarak 2 puan kaybettiler. Diğer maçta Bursaspor Beşiktaş'ı 2-1 yenerek Fenerbahçe'nin 1 puan önünde tarihlerinin ilk Süper Lig şampiyonluğunu yaşıyorlardı. Sezon sonunda yönetim tarafından gönderilip yerine sportif direktör Aykut Kocaman'ın geçeceği konuşulsa da Daum takımın başında kalacağını açıklayıp istifa etmedi. Daha sonra sözleşmesi 2,3 milyon euro karşılığında feshedilip görevinden ayrıldı.